Arkadaşlar günaydın, hayırlı sabahlarınız, hayırlı günleriniz olsun. Endeksimiz dünkü e, e, F E D'in, F E D kararının e, sıfır virgül yirmi beş baz puan e, artırması ile birlikte e, zaten beklentileri satın almıştık arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Endeksimiz iki bin seksen seviyelerinin seksen sekiz doksan bu aralarda geziyor. Gayet olumlu ve gayet güzel. Herhangi bir problem yok. iki bin altmış beş seviyesi üzerinde kalırsak diye iki üç günden beri söylüyorum ve üzerindeyiz. Ee, eğer e, e, büyük bir sıkıntı, büyük bir e, siyasi belirsizlik veya e, savaşla ilgili büyük bir Putin'den açıklama, kötü bir açıklama gelmediği sürece rallimiz artık başlıyor diye defalarca söylüyorum. Yeter ki doğru ve sağlam hissede kalmaya devam edelim arkadaşlar. Bugün de alıc-, alışın genele yayılmasını bekliyorum. Ee, ama biraz öğleden sonra saat ikide Merkez Bankamızın, Merkez Bankamızın faiz kararı var. O da e, büyük ihtimal sabit bırakacak, beklenti o yönde. Aksi bir e, şey olmadığı, durum olmadığı müddetçe yönümüz yukarı. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.